Göktürk Devleti, 552 yılında Bumin Kağan tarafından kuruldu. Bumin Kağan, Avarlardan ayrılarak, Ötüken'de Türkleri birleştirip devleti kurdu. Asya'da dengeleri değiştiren Göktürkler, Sasanilerle işbirliği yaparak Akhunları yıktı. Aynı zamanda, Bizans'la ittifak kurarak Sasanilere karşı güçlü bir strateji izledi. Bumin Kağan'ın ölümünden sonra kardeşi İstemi Yabgu, Batı Göktürkleri yönetti, diğer kardeşi Kapa Kağan ise Doğu Göktürklerin başına geçti. Bu ikili yönetim, Göktürk Devleti'ni güçlendirdi ve Türkleri bir çatı altında topladı. Tapo Kağan döneminde Budizm kabul edilmek istendi ancak halk geleneksel inançları bırakmadı. Ancak Göktürklerin yükselmesi uzun sürmedi. İç çekişmeler ve Çin'in gücüyle Doğu Göktürkler Çin'e yenildi ve Batı Göktürkler de zayıflayarak Çin'in egemenliğine girdi. Göktürkler, Orta Asya'daki Türk egemenliğini uzun süre etkiledi ancak sonunda Çin esaretine düştü. Bu hikaye, Türklerin devlet kurma yetenekleri ve stratejik zekalarını gösteriyor.